YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gizli bir yer gösteriyorum ve gizli değil de yani bunu herkes bilsin. İlk önce polis merkezine gidiyoruz. Aslında bu Brookhaven'ın eski şeyinden yani. Evet, bakın gizli bir yer var arkadaşlar. Ve bir dakika. Hı? Bir dakika, ben bunu bir yere yazdım. Evet, elimde tutamıyorum çünkü. Tuttum lan hemen. Neyse, hemen gidiyorum. Hemen sinemaya gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü sinema ile ilgili. Hemen sinemaya gidelim. Çünkü arkadaşlar orada Brookhaven'le ilgili bir şey gösteriyorlar. Ve ben de Brookhaven'e gideceğim ve yazacağım oradaki yere. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, şurada bir sinema izleyeceğiz ve hemen evet, hemen <laughs> sayımızı unutmadık zaten. Hemen aklımızda zaten. Evet, yazdım hemen. Hemen burama gidiyoruz. Buraya evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüze göre bunlar evli. Bu evli ve bunun çocuğu var şurada. Ve bu kadın niye elinde bu çocuğu tuttu bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Bu evi biliyorsunuz. Aa, helikopter var. Niye geldi bilmiyorum arkadaşlar. Burada herhalde birileri var. Bu arada arkadaşlar baksanıza iki tane kişi var. Dedim ben size orada biriler var demiştim. Ve iki tane adam çıktı. Oha, bunlar niye geldi ki şimdi buraya? İndiler. <coughs> Bu arada aa, bir şey yapıyorlar orada. Bir şey mi koyuyorlar oraya? Tam görmedim ama. Tam bakın şurası. Ay neyse, geçti artık. Oradaki bankanın yeraltı arkadaşlar. Orayı herkes biliyordur. Biz orada bir tane abimle video çekmiştik. Evet, burada bir şeyler yazıyor. Görüyorsunuz elinde defter var. Kalem de var. Bir şey yazıyor. <clears throat> Evet, elinde bir şey var bunun. Ve birisine haber veriyor. Mikrofon var. Ay, mikrofon diyorum. Oha derim. Bu kadar kişinin burada ne işi var lan? Baksanıza. Aha. Danger. Arkadaşlar ben burayı gördüm arkadaşlar. Ben buraya gittim ve inceledim. Gerçekten baktım yani.
Evet, bunlar bir yere gidiyor. Herhalde adam bir şey anladı. Şuradaki adam bir şey anladı o evde. Ve nereye gidiyor? Aa, bakın o ev burası ve deniz kenarında yapılmış bir ev. Hem zenginler <laughs> burada. Arabanın rengi çok güzelmiş. Ve yine eve geliyorlar. Üçü yani adam, bebek, karı. Ay, yani kız. Ve oradaki gizli yere girdiler üçü de. Bakın. Aa, niye girdiler? Ben şuradan anladım. Orada bir tane yatak vardı. Adam gidiyor, niye onları bırakıp gittin? Burayı biliyorsunuzdur. Aa, polis merkezi. Bu adam kız mı erkek mi belli değil lan, polis ama 3 tane akser var. Akser. Haber mi? Haber mi? Haber niye gittiniz lan? Ha, bırak anne, zaten kimse yok ki. Aa. Yani hastane ne alaka? Ve adamı yakaladılar. Baksanıza. Şu ikisi adamı yakaladılar. Ne yapacaklar şimdi? Sorgu yapıyorlar lan adamı. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Siz de adamın arkasında bir şey var, görüyorsunuz. Adam polise şeye düşmüş. Adam yok olmuş burada lan. Adam yok. Ama Brookhaven'in sahibi yok lan. Aa, en başa aldılar. Evet. Gördüğünüze göre filmi siz de izlediniz. Bundan daha farklı bir şeyler istiyorsanız zaten bye bye.